Affet. Affet. İşte burada hikmetle davrandı sallallahu aleyhi ve sellem. Hikmetle davranmayan kaybeder. Zaten وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Eğer katı yürekli olmuş olsaydın ey Resulüm, etrafından dağılıp giderlerdi diyor. Giderlerdi. Bir cenazeye gittik. Dün de söyledim şu özet yeri gelmişken bir davetçi bir abimiz dedi işte bu ölen kişi namaz kılıyor mu? Dediler hocam ya cumadan cumaya işte bayramdan bayrama, Ramazandan Ramazana işte. Dedi ki bu adam kafirdir, ben buna dua etmem. Adamı orada dövecekler. Öyle denilir mi ya? Ya bu ihtilaflı olan bir mesele. Öyle olur mu? Kafir olur mu? Olmaz. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Resulüne bunu söylüyor. Ya biz kimiz? Artık o kişi var ya onlara sittin ayet anlatsa kabul etmezler. Niçin? Nefis devreye girdi. Nefis. Nefis var. Rabbi la tekilni ala nefsi tarfete ayn. Ya Rabbi nefsimi yani gözlerimi açıp kapayıncaya kadar beni nefsimle başıboş bırakma ya Rabbi diye sallallahu aleyhi ve sellem dua etmiştir. Dolayısıyla kardeşlerim, mümin olan bir kişi, davetçi olan bir kişi hikmetle davranması gerekiyor. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَ. Evet. وَاِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُب۪ينَ. Oysa peygamberler gelmeden önce bu toplumlar, Muhammed gelmeden önce sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatu vesselam ecma'in, onlar apaçık bir sapıklık içerisindeydiler. Fî dalâlin mubîn. Putlara tapıyorlardı ya. Ya öyle akıllarını çalıştırmıyorlar. Ne yapıyorlar? Yolculuğa çıktıkları zaman, Şam, Yemen'e gittikleri zaman Ebu Cehil bir helvadan put yapıyordu ve çadırda ibadet ediyordu. İbadet ediyordu. En son erzak bitti. Yemek yok. O helvayı, o putu getirip yiyordu. Kendi Rablarını, kendi ilahlarını yiyorlardı. İşte Allah efele ta'qilun, aklınızı çalıştırmayacak mısınız? Şirk vardı. Ondan dolayı Resul gönderildi. Kabe etrafında çırılçıplak vaziyette tavaf ediyorlardı. Böyle alkış. İşte bunları yok etmek için. لِيُنْقِذُهُمْ مِنْ عِبَادَةِ الْعِبَادِ اِلَى عِبَادَةِ رَبِّ الْعِبَادِ. Kula kulluktan Allah'a kul olmayı çağırmaya geldi. Ona ibadet edin. Asıl gaye bu. Tevhid. Zaten bütün peygamberler "U'budullaha mâ lekum min ilahun gayruh" dediler. Bütün peygamberler Allah'a kulluk edin, ondan başkasına ibadet etmeyin.